Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Durun bir. Brawl Pass'e çok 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 güzel görevler gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu an video çekiyorum arkadaşlar. Onları ben zaten video çekmediğim zaman da tamamlıyorum ben hemen zaten onları. Arkadaşlar büyük alıp kaçma taktiği. Şöyle bir de şöyle. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu geçer mi aralarından? Şöyle geliyor. Ananı. Abi arasından geçmesi lazım. Büyük dolması için arasından geç. Arkadaşlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mis bir vuruştu o. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyor Bibi? Bibi. Ne yapıyor bu Bibi? Arkadaşlar yedireceğim ama şimdi. Arkadaşlar ya. Yediremedim. Colt, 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 Colt ve çok iyiydi. Bibi onu alır. Bitebiliriz de arkadaşlar. Arkadaşlar bittik galiba. Oo. Arkadaşlar bu canını toplamış. Arkadaşlar tutturamadım ya. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ama çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. İyiydi, güzeldi arkadaşlar yani. Ama Bibi nasıl öldürdü beni orada ya. Arkadaşlar enerjiyi aldı ya, hızlandı.
Ben arkadaşlar adam sağ sol yapıyor. Sağ sol yapıyor. Nasıl alacağım ben onu? Arkadaşlar durun durun durun. Yuh. Yuh arkadaşlar, o neydi? O neydi? Ben şimdi seni almaz mıyım? Abi vursaydım onu arkadaşlar. Alırdım değil mi? Arkadaşlar arasından geçireceğim durum kutularını. Arkadaşlar geçiremedim arasından. 8 bit beni alabilir. Tam şuradasın. Tam şuradasın. Çok iyi. Piper. Uf. Piper'dan da çok iyi kurtuldum arkadaşlar. Piper'dan da çok kurtuldum. Ama onu Piper almış. Arkadaşlar 649 nasıl vuruyorsun Piper yakından? Ama 5 kupa da çok iyi demiştim arkadaşlar size. 5 kupa da güzel. 5 kupa da çok güzel yani. Arkadaşlar ben 5-6 maç daha atayım. Videoyu kapatayım siz. Zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Tamam. Arkadaşlar kutuları da aldım. Şimdi alacağım. 1200 1200 vuruyorum arkadaşlar. Bir çok iyi ya arkadaşlar. Çok iyi bir. Ben çok seviyorum arkadaşlar B'yi. Yani benim kadar güzel oynayan varsa Kurt ailesi büyük harfle kurt yazıp boşluk bırakıyorsunuz. O kulübe gelebilir. Bu arkadaşlar yani. B'den oynayan varsa ben Shelly ile falan oynarım. O da B ile oynar. B'si olan B ile oynar. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Mesela diyorum ki ben siz yazdınız. Abi ben B ile güzel oynuyorum. Güzel oynuyorum. Ben B ile güzel oynuyorum. O dediğim gibi yazıp arkadaşlar Kurt ailesi. Öyle yazıp arkadaşlar benim kulübüme gelebilirsiniz. Yani oradan yorumlardan abi benim adım mesela atıyorum. Mesela birisi yazmış orada. Benim adım Efe Pro. Senin kulübe geleceğim ve bir ile oynayalım. Tamam. Tamam. Tamam derim ben de arkadaşlar. Tamam gelsin. Ondan sonra arkadaşlar nasıl taktik? Nasıl taktik? Shelly'yi alacağım şimdi.
Yani çok iyi taktik. Ama Brock o. O. Arkadaşlar yemedi. Yemedi. Arkadaşlar geliyor. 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 Arkadaşlar. Ulti Crow'a gitti ya. Ulti Crow'un oraya gitti ya. Ondan bence ben kurtulamadım o Jackie'den arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Siz de kurtulamazdınız bana gelirse. Yani arkadaşlar adam hem şey almış. Belki adam hem enerji almış. Hızlı bir de ultiyi ona atsaydım kurtuldum. Ultiye Jackie'ye gitseydi arkadaşlar kurtuldum. Ama otomatik atmasaydım da adam beni alırdı direkt. Yani hızlı ya, gördünüz zaten siz. Gördünüz zaten siz de. Ondan yani alırdı. Otomatik attım. Nereye giderse dedim artık içimde. Vallahi oraya gitti arkadaşlar. Ne yapalım? Şans. Artık karakter kendisi atıyor. Oha. Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Arkadaşlar ama Piper da şey almıştı, siz gördünüz. Neydi o? Enerji almıştı arkadaşlar. Yani siz de gördünüz arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun, ne yapalım? Şu olmaz ya, oyun bu. Ay arkadaşlar durun. Spike. Spike'a dalsam alırım. Kolda da dalsam alırım. Arkadaşlar şimdi kolda da alacağım. Da. Buradan bana Spike vurabilir miyim? Nita. Nita. Nita çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Nita kontrol etti ama bana vuramadı arkadaşlar. Vursaydı belki kaçabilirdi. Hızlı olurdu, bilmiyorum. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar nasıl? Nasıl arkadaşlar? Ulti hem boşa gitmedi sayılır yani. Arkadaşlar ben bu Jackie'yi yakalamaz mıyım? 1485 zaten ya. Gel abicim gel.
Gel gel. Aa, Nita var. Nita varmış. Nita varmış o çalılıkta arkadaşlar. 5 kupa da çok iyi. O da güzel arkadaşlar. El Primo ile bir de 250 verilecek görev varmış. Ama ben şimdi de yapacağım zaten. El Primo. Yok. 18 mi yapacaktım? Aynen, herhalde 18 yapacaktım arkadaşlar. Ama güzeldi yani. Alsın. Alsın. Arkadaşlar ben bu Jackie'den daha güçlü değil miyim? Küp de alsa ben onu alırım. Arkadaşlar ya. Rosa gel gel. Rosa gel. Ulti bassam bile alırım lan ben seni. Ne yapalım arkadaşlar? Uçacağız. Yakalar mı? O arkadaşlar nereden yakaladı ya? Abi arkadaşlar çok hızlanıyor değil mi? Çok hızlanıyor. Çok hızlanıyor yani. Arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz hızlanıyor yani. Arkadaşlar ben bir maç daha atayım. Kapatacağım ondan sonra videoyu. Siz de muhtemelen sevmişsinizdir yani, bütün abone oluyorsunuz zaten. 27 abone var. Daha fazla değil arkadaşlar. Daha dün başladım. Daha dün başladım. Dur. 2 gün önce başladım arkadaşlar daha. Aldım. Aa. Alamadım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bildirim ziline basmayı unutmayın. Önde çıkmak için arkadaşlar. Hepinize bay bay. Sizleri <sighs> çok seviyorum arkadaşlar.